Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel ve çok kolay bir modelin yapım aşamalarını anlatacağım. Modelimiz gerçekten hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modeli. İnşallah siz de beğenirsiniz, benimle birlikte yaparsınız. Kanalıma, videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi modelimize geçelim. Modelimiz beş ilmek ve katlarından artı üç ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak buna göre ayarlama yapıyoruz. beş ilmek ve katları artı üç ilmek. Benim üç buçuk numarada şişlerim var. Ben bir miktar şişime ilmek alarak başladım. Bir ters bir düz de lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği düz olarak kesiyoruz. Sıradaki gelen iki ilmeğimizin yönünü değiştirip soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. İki ilmeği birlikte düz olarak kesiyoruz. Buradaki ilmeğimizin yönünü değiştirip yine bu iki ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Sıradaki gelen ilmeğimizin yönünü değiştirip bu ilmeğimizi soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek, pardon, burada ipim terleme yaptı. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Bu sırası gelen iki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu iki ilmeğimizin yönlerini değiştirip soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Sıradaki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi yani ters örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters.
Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz düz. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada yine sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bir modeli beraber kurduk. Şimdi ikinci modelimizi beraber kuralım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz. İki ilmeği birden kesiyoruz. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini çeviriyoruz ve soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz, bir düz ilmek örüyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği birden düz olarak kesiyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizin yönlerini değiştiriyoruz ve soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyoruz. Ve şimdi sıradaki iki ilmeğimizin yönlerini çeviriyoruz ve ilmeklerimize soldan sağa doğru girip kesiyoruz. Bir ilmek doluyoruz, bir ilmek düz örüyoruz. Bir doluyoruz, iki ilmeği birden kesiyoruz.
Şimdi sıradaki iki ilmeğimizin yönlerini değiştiriyoruz ve soldan sağa doğru kesiyoruz. Bir doluyoruz, bir düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada hiçbir işlem uygulamıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz ters. Modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada sıra sonuna kadar ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Yani bir sıra, sıra modelimizi kuruyoruz. üç sıra düz örgü örüyoruz. Modelimiz sadece bir sıra kuruluyor. üç sırada üstüne düz örgü, yani önden düz arkadan ters olarak örgümüzü örüyoruz. Modelimizin arka sırasında bu sırada da bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem uygulamıyoruz. Ve modelimizi iki kere kurduk. Buradan sonra yapmak isteyenler aynen bu birinci ve ikinci sıradaki yapılan modeliyle devam ediyorsunuz. Yani bu modelde kaydırma yok. Modelimiz dantel gibi duran çok güzel bir örgü modeli. Bakın, bu ön yüzü, bu arka yüzü. Ben size modelimizin biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bakın, dediğim gibi dantel gibi duran yeleklere, şallara, atkılara, berelere çok yakışacak bir örgü modeli. Bebek yelekleri yapabilirsiniz, bebek hırkaları, etol şallarda daha ince iplerle etol şallar bile yapabilirsiniz. Modelimizde hem örmesi kolay, zevkli bir model. Anne yelekleri yapabilirsiniz.
İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Benimle birlikte yaparsınız. Bu benim daha önce yaptığım, bu da beraber yaptığımız. İnşallah beğenmişsinizdir. Benimle birlikte yaparsınız. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.